İndirim takipçileri hoş geldiniz. A yüz bir resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Ocak küçültücüleri değerli arkadaşlar, büyük ocaklara küçük tencereler, sütlükler, sosluk tavalar koyabilirsiniz. altı buçuk lira. Duvar saatleri, çaydanlık görünümlü duvar saatleri kırk lira. Farklı renkleriyle meyve süzgeçleri on lira. Dönebilen cam silme aparatları değerli arkadaşlar, başlığı şöyle gösterelim. üç yüz altmış derece dönebiliyor. kırk beş lira. Farklı renkleriyle katı sabunluklar altı buçuk lira. Beğen butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyelim. Cam kapaklı üçlü granit sahan tava setleri takım fiyatları üç yüz kırk lira. Cam kapaklı desenli emaye pişir ve sakla tencere setleri üçlü set yüz lira. Paslanmaz çelik sosluklar şuradan kapağından ayarlayabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Çelik sosluklar yirmi dokuz lira. Kayık tabaklar farklı renkleriyle on dört lira. Papilla'dan üçlü tava setleri değerli arkadaşlar on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetrelerde üçlü tavalar, takım fiyatları yüz kırk lira. Farklı desenleriyle pişir sakla üçlü tencere setleri değerli arkadaşlar. Bunlar da farklı modeller. Takım fiyatları yüz lira. Pratik çekirdek, kiraz, zeytin, vişne çekirdekleri çıkartıcıları yedi lira. Kumaşlı ekmeklik sepetleri değerli arkadaşlar. Rose gold yani bakır rengi metal ekmeklik sepetleri fiyatları on dört lira. Yapay çiçekli süsler değerli arkadaşlar farklı renkleriyle farklı modelleriyle fiyatları on dört lira. Meyve dilimleme aparatları, ananas dilimleyicileri değerli arkadaşlar pratik ürünlerden fiyatları on altı lira. Desenli kırlentler değerli arkadaşlar farklı desenleriyle, ok gözükmedi ama kusura bakmayın, farklı desenleriyle kırk beş lira. Katlanır süzgeç setleri ikili set değerli arkadaşlar, bir tanesi küçük, diğeri ise büyük süzgeçler, set fiyatları otuz beş lira. Kadife elbise askıları beşli set, set fiyatları kırk lira. Köşe askılıkları, havlu as- asacakları değerli arkadaşlar altı tane kancası var.
Şöyle gösterelim. Mutfak el havlularınızı asabilirsiniz. Fiyatları yirmi dokuz lira. Bu arada gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında yazmayı lütfen unutmayın değerli arkadaşlar. Paslanmaz çelik çay termosları iki litrelik çay termosları elli lira. Mini dikiş makineleri dört yüz on lira. Paslanmaz çelik nihaleler tencere altlıkları yirmi dokuz lira. Paşabahçe'den altılı set tatlı tabağı setleri değerli arkadaşlar. Set fiyatları kırk beş lira. Vakumlu dörtlü hurç setleri set fiyatları altmış beş lira. Paslanmaz çelik mini çırpıcılar on altı lira. yüzde yüz akrilik kadın panço çeşitleri değerli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi farklı renk ve desenleriyle, modelleriyle fiyatları elli lira. Paşabahçe'den bir litrelik mataralar yirmi dokuz lira. Pratik yeşillik doğrayıcı. Bu şekilde yeşilliklerinizi değerli arkadaşlar pratik bir şekilde doğrayabilirsiniz. Fiyatları yirmi dokuz lira. Pasta, börek, taşıma kapları çeşitleri. Plastik fanuslar değerli arkadaşlar. Kek fanusları, basık fanuslar. Fiyatları kırk lira. Paşabahçe'den yuvarlak borcam tepsiler altmış beş lira. Keramika'dan üçlü servis sunum setleri değerli arkadaşlar. Farklı renkleriyle set fiyatları elli lira. Raf örtüleri kırk beş santimetreye üç metrelik rulolar değerli arkadaşlar. Fiyatları yirmi lira. Mantar kapaklı şişeler fiyatları ise kırk beş lira. Dolap içi eşarp şal askıları değerli arkadaşlar. Pratik ürünlerden fiyatları on lira. Dikiş ipliği, nakış ipliği, düzenleyici raf standı fiyatı elli lira. İkili değerli arkadaşlar balık figürlü sunum tepsileri takımları ikili takım fiyatı ise kırk beş lira. Beğen butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyelim. Değerli elleriniz dert görmesin değerli arkadaşlar. Kapı süsleri çeşitleri farklı modelleriyle elli lira. Erzak saklama kapları değerli arkadaşlar iki litrelik erzak saklama kapları fiyatları on lira. Şöyle gösterelim. Bezelye, makarna, nohut gibi bir sürü erzağı bakliyatı saklayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Kırmızı kapaklı üç litrelik kavanozlar on dört lira. Paşabahçe'den dikdörtgen borcam tepsiler iki litrelik borcamlar altmış beş lira. Değerli arkadaşlar doldurulabilir mutfak çakmakları gerçekten çok pratik ürünler, bilginiz dahilinde olsun. Fiyatları yirmi üç lira. Kiwi'den şarjlı su pompaları fiyatları yüz lira.
Sosluk, sütlük mini tencereler on sekiz santimetrelik mini sosluklar, fiyatları kırk beş lira. Dertsiz masa örtüleri yüz kırka yüz seksen santimetre ölçüleriyle yirmi dokuz lira. Tezgah altı dolap kapağı arkası düzenleyicileri değerli arkadaşlar. Fiyatları on dört lira. Simli pançolar farklı renkleriyle altmış beş lira. Emaye basık değerli arkadaşlar. Kek kalıpları, turta kalıpları basık. Fiyatları elli lira. Paşabahçe'den borcam kapaklı yuvarlak tencereler iki litrelik borcamlar elli lira. Bambu kesme tahtaları dilerseniz sunum tahtası olarak da servis sunum ürünü olarak da düşünülebilir. Fiyatı yirmi dokuz lira. Bank görünümlü kağıt havlu askıları değerli arkadaşlar, standları. Şöyle çok hoş, zarif de desenleri var. Gerçekten çok hoş ürünlerden. Kağıt havlu askılıkları, standları, fiyatları yirmi dokuz lira. Farklı renkleriyle cam sıvı sabunluklar yirmi sekiz lira. Tekli, tekerlekli değerli arkadaşlar portmantolar, elbise askılıkları, fiyatları iki yüz lira. Papağan desenli ve farklı desenleriyle emaye, desenli bakraçlar, fiyatları yüz lira. Cam kapaklı kızartma telli granit kızartma tenceresi otuz santimetrelik ürün değerli arkadaşlar. Farklı renkleriyle fiyatları yüz kırk lira. Bakliyat saklama kutuları. Dilerseniz değerli arkadaşlar patates, soğan da saklayabilirsiniz. on kiloluk bakliyat saklama kutuları farklı renkleriyle kırk lira. Paslanmaz çelik yirmi altı santimetrelik karnıyarık tencereleri, metal kapaklı karnıyarık tencereleri değerli arkadaşlar yüz kırk lira. Canon'dan renkli yazıcılar dokuz yüz elli lira. İki bölmeli değerli arkadaşlar, ortadan ikiye bölmeli patates ve soğan saklama kutuları yirmi litrelik değerli arkadaşlar. on litre sol tarafta, on litresi ise sağ tarafta soğan bölmesi olarak patates soğan saklama kutuları, fiyatları kırk beş lira. Cem'den üçlü tava setleri on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetrelerde üçlü tavalar, set fiyatları yüz kırk lira. Üçlü raf setleri değerli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi küçükten büyüğe boy sırası olarak da kullanılabilir. Dekoratif farklı bir sunum diziliş şekli de mevcut değerli arkadaşlar. Sağ taraftaki rafın yüksekliği yüz yirmi santimetre.
Sol taraftaki küçük rafın ise yüksekliği kırk santimetre değerli arkadaşlar. Set fiyatı ise dört yüz on lira. Paslanmaz çelik cam kapaklı değerli arkadaşlar. Karnıyarık tencereleri yirmi altı santimetrelerde yüz kırk lira. Has cevherden yine cam kapaklı granit karnıyarık tencereleri yirmi altı santimetrelerde, fiyatları iki yüz lira. Cam kapaklı granit derin tencereler yirmi dört santimetrelik derin tencereler, fiyatları ise iki yüz lira değerli arkadaşlar. Güpürlü dertsiz masa örtüleri üç farklı renk seçeneği mevcut değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yemek masaları örtüleri, dertsiz yemek masaları örtüleri farklı renkleriyle fiyatları yetmiş lira. Büyük masa örtüleri değerli arkadaşlar. Büyük yemek masası örtüleri yüz altmış santimetreye şöyle gösterelim. yüz altmış santimetreye iki yüz otuz santimetre değerli arkadaşlar, ölçüleriyle farklı renkleriyle fiyatları ise yetmiş lira. Emsan'dan metal saplı granit tavalar yirmi altı santimetrelik granit tavalar fiyatları iki yüz otuz lira. Silikon kek kalıpları çeşitleri şöyle dilimli gül modelinden mini kek kalıpları değerli arkadaşlar, turta kalıpları, farklı kalıp çeşitleriyle silikon kek kalıpları fiyatları kırk lira. Bu arada sizlerin de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında yazmayı lütfen unutmayın değerli arkadaşlar, bilginiz dahilinde olsun. Ahşap üçlü mumluk seti, set fiyatı otuz beş lira. Mutfak perdeleri değerli arkadaşlar, dantel desenleriyle iki metreye bir metre ölçülerinde değerli arkadaşlar. Mutfak perdeleri fiyatları kırk beş lira. Emaye üç litrelik çiçek desenli çaydanlık takımı metal kulplu değerli arkadaşlar. Farklı desenleriyle çaydanlıklar fiyatları ise iki yüz lira. Kek pasta fanusları değerli arkadaşlar tutacağıyla şuradan da gösterelim. Kilitli kapak değerli arkadaşlar. Kek pasta fanusları yedi litrelik ürünlerden kırk lira. Omlet setleri değerli arkadaşlar. Omlet ve yumurtalık ikili set halinde. Set fiyatı ise otuz beş lira. Saksıda dekoratif süs vazoda yapay çiçekler fiyatları kırk beş lira.
Doğal taş bileklikler değerli arkadaşlar. Doğal taş bileklikler fiyatları otuz beş lira. Cam renkli meşrubat bardakları değerli arkadaşlar. Farklı renkleriyle gördüğünüz gibi kendinden renkli camdan meşrubat bardakları üçlü set. Set fiyatları ise kırk beş lira. Bambu katlanabilir meyvelik standları değerli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açıldığı zaman meyvelik oluyor ve kapattığınız zaman ise servis sunum tahtası veyahut kesme tahtası olarak, kesme panosu olarak da değerli arkadaşlar kullanılabilecek bir ürün. Bilginiz dahilinde olsun. Fiyatları kırk beş lira. İki katlı desenli kurabiyelik sunum standları. Karpuz desenli bir ürün değerli arkadaşlar. Farklı desenleriyle, farklı renkleriyle fiyatları elli lira. Kaymaz tabanlı saçaklı halılar değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Saçaklı halılar yüz yirmi santimetreye değerli arkadaşlar. Genişliği yüz yirmi santimetre, boydan ise yüz seksen santimetre salon halıları. Farklı renk ve desenleriyle yüz kırk lira. Sunum tabakları çeşitleri, mini sunum tabakları fiyatları kırk lira. Düz renk sandalye kılıfları, sandalye örtüleri farklı renkleriyle kırk lira. Bürümcük ikili kanepe örtüleri değerli arkadaşlar. Alt kısımları ise böyle gördüğünüz gibi fırfırlı kanepe örtüleri. Farklı renkleriyle yüz elli beş lira. Rattan ekmek sepetleri, yuvarlak rattan ekmek sepetleri gerçekten çok hoş kulpları mevcut değerli arkadaşlar. Aslında pide sepetleri diyebiliriz. Fiyatları elli lira. Desenli ahşap merdaneler şöyle gördüğünüz gibi çok hoş desenleriyle fiyatları kırk beş lira. Farklı renklerde yine bürümcük ikili koltuk kanepe örtüleri. Görseldeki ürün krem rengi değerli arkadaşlar. Alt kısımları ise yine fırfırlı modellerden. Fiyatları yüz altmış lira. Bronz camdan şöyle gösterelim. Üst kısımları bronz cam. Metal ayaklı zigon sehpa takımları üçlü takım değerli arkadaşlar. Takım fiyatı ise yüz elli beş lira. İpli ve ışıklı fotoğraf askıları yetmiş lira. Mermer görünümlü üçlü ahşap zigon sehpa takımları değerli arkadaşlar.
Koyu mermer desenleriyle üçlü zigon sehpa takımları, fiyatları iki yüz lira. üç katlı cam çerezlik standları değerli arkadaşlar. Her katında üç tane çerezliği var. Toplam dokuz tane çerezliği. Fiyatı ise ürünün altmış beş lira. İkili set yastık kılıfları setleri farklı renkleriyle set fiyatları elli lira. Paşabahçe'den ayaklı mini fanuslar fiyatları elli lira. Dolap içi organizer raflar değerli arkadaşlar. Bir tanesi büyük. Şöyle gösterdim ama tam çıkmadı. Bir tanesi ise küçük olmak üzere ikili set. Set fiyatları ise altmış beş lira. Çok amaçlı hobi masaları, kahvaltılık masalar değerli arkadaşlar. Hafta sonlarında özellikle ve ayrıyeten çalışma masası olarak da böyle tablet, kitap okuma standı da ön kısmında mevcut değerli arkadaşlar. Fiyatları kırk beş lira. Çalar masa saatleri fiyatları elli lira. Dikdörtgen ayaklı kek, pasta servisleri, sunum standları değerli arkadaşlar, fiyatları elli lira. Ekmeklik dolabı sürgülü kapaklı ekmeklik dolabı, mutfak dolabı, kiler dolabı, tek e, bir tane de çekmecesi var değerli arkadaşlar orta kısımda. En alt kısmı ise tek kapaklı dolap olarak kullanılabilecek bir ürün. İki tane de bölmesi var. Fiyatı ise yüz altmış lira. Dolap içi on gözlü organizer düzenleyici değerli arkadaşlar. Dolap içi düzenleyiciler fiyatları kırk beş lira. Çift kişilik bambu nano yorganlar fiyatları iki yüz doksan lira. Ahşap eskitme iki kapaklı çok amaçlı ayakkabılık dolapları. Değerli arkadaşlar, televizyon sehpası olarak veya komodin olarak da kullanılabilecek bir ürün. Şurasında gördüğünüz gibi bir tane bölmesi mevcut. Üst kısmını da dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Çiçek koyabilirsiniz. Bitki saksıları koyabilirsiniz. Ayakkabılık dolabı fiyatı iki yüz otuz lira. Borosilikat ısıya dayanıklı malzemeden kararma yapmayan cezveler altmış beş lira. Çift kişilik kadife yatak örtüleri iki yüz doksan lira. Beğen butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyelim. Ahşap orta sehpalar koyu mermer desenleriyle değerli arkadaşlar. Orta sehpalar fiyatları iki yüz otuz lira. İkili altın detaylarıyla metal ayaklı yine koyu ve açık mermer desenleriyle değerli arkadaşlar, koyu ve açık mermer desenleriyle metal ayaklı ikili zigon sehpa takımları Takım fiyatları ise iki yüz doksan lira. altmış litrelik kirli sepetleri kumaşlı model değil arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kirli sepetleri fiyatları yetmiş lira. Çift kişilik güpürlü nevresimler iki yüze iki yüz yirmi ölçülerinde fiyatları yüz lira. Aynalı banyo dolapları alt kısmında değerli arkadaşlar havlu asma askılığı mevcut. İki tane havlu asacağı mevcut. Aynalı banyo dolapları içerisinde iki tane bölmesi mevcut. Şampuan vesaire koyulabilir. Fiyatları üç yüz kırk lira. Guguklu eskitme duvar saatleri, Roman rakamlı eskitme duvar saatleri fiyatları yetmiş lira. Siyah mermer desenli uzun orta sehpalar. Değerli arkadaşlar, orta sehpa veya yer sofrası olarak da kullanılabilir bir ürün. altmış santimetre genişliği ve yüz kırk santimetre boyunda bir ürün değerli arkadaşlar ölçü olarak. Fiyatları üç yüz kırk lira. Dekoratif ekmek sepetleri, mutfak ürünlerinden ekmek sepetleri altmış beş lira. yüzde yüz kayın ağacından bir ürün değerli arkadaşlar. Ahşap çekmece içi kaşıklıklar. dört tane bölmesi var değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. dört bölmeli çekmece içi kaşıklık, fiyatı ise yüz lira. Zenker'den taşıma kapaklı kek kalıpları, kelepçeli kek kalıpları, fiyatları yüz lira. Çift kişilik bambu yorganlar beş yüz elli lira. Arzum'dan saç kurutma makineleri difüzör başlığıyla birlikte değerli arkadaşlar, saç kurutma makineleri fiyatları iki yüz seksen lira. Desenli salon halıları çeşitleri ölçü olarak değerli arkadaşlar yüz otuz santimetreye yüz seksen santimetre ölçülerinde farklı renk ve desenleriyle dijital baskılı halılar, fiyatları ise yüz lira. Klasik oval duvar aynaları altmış santimetre boyunda değerli arkadaşlar. Aynası tabii ki biraz daha küçük bir ürün. Klasik işlemeli duvar aynası, fiyatı yüz lira. Çift kişilik polar battaniyeler iki yüze iki yüz yirmi ölçülerinde farklı renk ve desenleriyle yüz altmış lira. Sürgülü kapaklı iki bölmeli değerli arkadaşlar ekmeklik dolapları Dilerseniz meyve sebze de değerli arkadaşlar koyabilirsiniz. Bildiğiniz gibi açıkta kalan meyveler, sebzeler güneş gördüğü takdirde erken bayatlayabiliyorlar. Sürgülü kapaklı ahşap ekmeklik fiyatı yüz kırk lira. Farklı renkleriyle örgü ipleri çeşitleri fiyatları yirmi üç lira. Beyaz akrilik yumaklar, örgü ipleri değerli arkadaşlar, ikili set fiyatları yirmi üç lira. Televizyon sehpaları altmış santimetre yüz santimetre ölçüleriyle metal ayaklı T V sehpaları fiyatları yüz altmış lira. Waffle makineleri değerli arkadaşlar üç tane farklı başlığı var. Izgara başlığı da var. Dilerseniz tost da yapabilirsiniz sandviç ekmeğine. yedi yüz elli wattlık bir ürün, fiyatı üç yüz kırk lira. Kaymaz tabanlı saçaklı salon halıları ölçü olarak yüz yirmi santimetreye değerli arkadaşlar yüz seksen santimetre ölçüleriyle fiyatları iki yüz lira. altmış litrelik değerli arkadaşlar pazar arabaları altmış litrelik ürünlerden fiyatları yüz lira. Paslanmaz çelik sahan tavalar yirmi altı santimetrelik çelik sahan tavalar fiyatları yüz altmış lira. Granit bazlama ve gözleme tavası ahşap kulplu ürünlerden değerli arkadaşlar otuz altı santimetrelik gözleme tavası fiyatı yetmiş lira. Emaye kızartma telli cam kapaklı kızartma tenceresi yirmi altı santimetrelik tencere fiyatı yüz altmış lira. Elektrikli katmer ve gözleme saçları bin beş yüz wattlık ürünler iki yüz doksan lira. Fakir'den bin yedi yüz wattlık mutfak robotları, blender setleri değerli arkadaşlar set fiyatları sekiz yüz otuz lira. Döküm çift taraflı değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çift taraflı döküm gözleme tavaları otuz altı santimetrelik gözleme tavaları fiyatları ise yüz altmış lira. Altılı çeyizlik paslanmaz çelik mutfak seti değerli arkadaşlar. İkili cezve takımıyla, çaydanlığıyla ve dörtlü çelik tencere setiyle, cam kapaklı çelik tencere setiyle rose gold yani bakır rengi değerli arkadaşlar detaylarıyla çeyizlik mutfak takımı, takım fiyatı bin iki yüz seksen lira. Simfer'den midi fırınlar Değerli arkadaşlar, tepsisi ve iki tane tepsisiyle otuz dört litrelik midi fırınlar dokuz yüz elli lira. Düz renklerde tül perdeler iki metreye iki buçuk metre ölçüleriyle fiyatları yüz lira. Cam kapaklı değerli arkadaşlar siyah kulplu paslanmaz çelik dörtlü tencere takımı toplam sekiz parça, takım fiyatı sekiz yüz yirmi lira. Karaca'dan bir virgül sekiz litrelik bin sekiz yüz wattlık blender değerli arkadaşlar. Fiyatı bin iki yüz seksen lira, kusura bakmayın. Üçlü kelepçeli kek kalıpları. Kalp figürlü değerli arkadaşlar kek kalıbı, yuvarlak kek kalıbı ve kare üçlü kelepçeli kek kalıbı takımı, takım fiyatı ise yüz kırk lira. Beğen butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Hala abone değilseniz abone ol butonuna da tıklamayı lütfen unutmayın değerli arkadaşlar. İkili granit tava takımı yirmi altı santimetrelerde ikili yuvarlak ve kare ızgara tava takımı değerli arkadaşlar. Takım fiyatları iki yüz seksen lira. Toz torbasız elektrikli süpürgeler şöyle gördüğünüz gibi farklı başlıklarıyla fiyatları iki bin doksan lira. Cam kapaklı granit döküm sahan tava takımı değerli arkadaşlar yirmi iki santimetre sahan tavasıyla yirmi altı santimetrelik ikili takım ve silikon tutaçlarıyla değerli arkadaşlar. Takım fiyatları ise iki yüz doksan lira. İzlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna hala tıklamadıysanız destekleriniz çünkü çok önemli değerli arkadaşlar. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarımızı da ilk izleyenler arasında olmak için zil bildirimlerini açmayı ve zile tıklamayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek, bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar. Hoşça kalın çok kıymetli arkadaşlar.